Biz bu projeye Bursa Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği ile beraber girdik. Kıyma ve kuşbaşı şeklinde bizim kendi fabrika satış mağazalarımızda satılıyor. Mudanya, Gemlik fabrika satış mağazamız var organize sanayide. Üniversitedeki Ar-Ge tesisimiz de var. Bir de Keles'te var. Yani şu anda beş noktada bu etler satılıyor.
Kaliteli ürünleri uygun fiyata Bursalılara sunan Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Besaş son olarak ürün yelpazesine kırmızı eti de ekledi.
Bütün vatandaşlarımıza adilane bir şekilde ulaşsın diye şu anda her üründen bir kilo sınırlaması getirdik. Yani ürünlerimiz son derece sağlıklı ambalajlarda beş yüzer gramlık olarak hazırlandı. Kuşbaşının yarımşar kiloluk paketleri iki yüz on liraya, kıymanın yarımşar kiloluk paketleri de yüz doksan liraya. Hiçbir kar üzerine koymaksızın aldığımız fiyata vatandaşımıza ulaştırıyoruz.
beş yüz gramlık paketler halinde kıyma ve kuşbaşı etlere Besaş güvencesiyle ve piyasadan çok daha uygun fiyata ulaşan Bursalılar hizmetten oldukça memnun.
Fiyatlar e, piyasaya göre uygun. Biz denedik, lezzeti de güzel. Şu anda böyle devam ettiği sürece biz de almaya devam edeceğiz.
Alışveriş yaptık. Kıymasından da parça etinden de çok memnun kaldık.
Belediye güvendiğimiz için, temiz, hijyenik olduğu için o yüzden tercih etmeye çalışıyoruz.
Herkes Besaş'a gelsin. Sütü, yoğurdu, yumurtası çok güzeldi. Üstüne et de eklemişler.
Şu an yoğun bir talep var. İlk başladığımız günden beri geri dönüşleri de çok güzel bir şekilde alıyoruz e, halkımız tarafından. Günümüz şu an ekonomik koşullarına baktığımızda da fiyatlarımızın e, çok uygun olduğunu hem görüyorlar hem de bize söylüyorlar ve geri dönüşler de her zaman artarak devam ediyor.
Yakın zamanda Orhangazi'de bir fabrika satış mağazamız daha açılacak. Sayın Başkanımızın da bize vermiş olduğu hedef doğrultusunda mümkün olduğunca bütün ilçelerimizde kendi fabrika satış mağazalarımızı açmak istiyoruz.